Merhabalar. Ay ben de alışverişe çıkıyorum. Günnur'la beraber. Bakalım ne alacağız efendim. Orada göreceksiniz zaten aldığımı. Evet. Evimde de bayrak, kapımda da bayrak. Efendim şu an neredeyiz? Tabii ki Mega Market'teyiz. Sayın Ankara Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ın eee, vermiş olduğu beş yüz T L'lik alışveriş yaptım efendim, görüyorsunuz. Allah razı olsun Mansur Yavaş Beyefendi başkanımızdan efendim. İşi gücü rast gelsin. Evet, burası da Mega Market. Her şeyi aldım vallahi. Helal olsun başkanıma. Akşamlar. Ee, efendim e, Ankara Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın e, vermiş olduğu beş yüz T L'lik geldim burada. Her şeyimi aldım. İşi gücü rast gelsin efendim. Allah devletimize zeval vermesin. Ve şimdi alıyorum, arabayla gidiyorum. Kendi arabama koyacağım efendim. Görüyorsunuz burası manav. Manavdan geçtim zaten. Karpuz, karpuzu sordum. Antalya'dan geliyormuş. Çok güzel dediler. Bu da badem. Görüyorsunuz efendim. Evet. Vallahi kaç poşet oldu maşallah. Yani. Şöyle. Ay arabamı göstermeyeceğim size. Bu arabamı görün. Bu arabamı görün şimdi ha. Ay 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 araba kayma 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 kayma. Ay. Evet. Ay. Ay şöyle mi dursa acaba? Araba kayıyor. Neyse artık şöyle tutayım ben de. Ha. Evet efendim. Vallahi bir sürü alışveriş yaptım gerçekten. Ay şu arabayı bir zahmet iki dakika tutabilir misiniz?
Ki, tabii ki estağfurullah.
Kaymasın. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle alayım. Evet bu bir. Allah razı olsun belediye başkanımızdan, başkanımızdan efendim.
Ay lütfen olur mu?
Mansur Yavaş'tan beş yüz T L'lik yardım etti. Aldım.
Gerçek mi diyorsun?
Ha.
Şaka mı yaptın?
Vallahi bak.
Ha, ne bileyim dedim şaka mı yapıyor?
Yok şaka değil. Vallahi şaka değil. Gerçekten.
Vallahi helal olsun yani diyelim.
Helal olsun Mansur Yavaş başkanımıza.
Bence de. O zaman oylar ona. Ha, iki bin yirmi üçte.
<laughs> BAYSALTV YouTube.
Helal olsun. Beni çekiyorsun değil mi?
<laughs> Yok kız.
Bak ha sakın.
<laughs>
Bak ha bu maskemizi bak yakma bizi abi. Devlet memuru polisiz dermişim.
Ne bileyim öyle bir tutuyor ki.
Efendim, e, dört poşet oldu. Dört, beş. Evet, beş efendim. Evet, beş. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Taşı da koymuş. Taş ne işine yarıyor? Oraya koymuşsun ya.
Şey, e, ara, şeyi tutmuyor ya bazen el freni.
Ay ne zekisin ya.
Ondan dolayı.
Yok bir de içeri koymuşsun ya onu diyorum. Hadi hayırlı akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar. Evet efendim, aldıklarımı koydum arabaya. Şimdi marketin arabasını da teslim edeyim şöyle. Şuraya koyayım efendim. Ha. Evet. Hadi hayırlı işler, iyi çalışmalar abicim. Evet efendim. Marketten çıktım. Mega marketten. Efendim öncelikle herkese e, hayırlı iftarlar. Ankara Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Beyefendi'nin e, beş yüz T L'lik gıda ihtiyacını karşılamamız için efendim verilenlerden ne almışım efendim? Tavuk kanatı, gerdan, küp şeker, iki paket Nescafe, dankek, balık kraker, balık kraker, e, haşlanmış mısır, dört adet pil efendim, Panasonic. Burada ne var? iki paket sumak, şurada kekik, limon, karnabahar, e, bulaşık süngeri, bulaşık teli, pul biberi, iki adet Pril bulaşık deterjanı, bir adet o madi olan tek dişin e, banyomda yıkandı ya, onun için küvete dökeceğim bunu, tuz ruhu efendim. Ha, bunu aldım. Başka? Salça aldım efendim. Olca salça. Marul. Yeşil elma. Kuru soğan. Patates.
Kırmızı biber ve acı cin Charleston biber efendim. Domates, pırasa, havuç ve fındık turp. Evet efendim. Üç tane de ekmek aldım. Pardon, iki tane vardı. Şey, bir tane vardı, iki tane aldım efendim. Evet, buradan tekrardan ne diyoruz efendim? Öncelikle sevgili Ankara Belediye Başkanımız Mansur Yavaş Beyefendi'ye bu mübarek Ramazan ayında ben ve e, diğer e, halkı sevindirdiğinden dolayı Allah onu da sevindirsin ve e, şu an iftar saati, e, Allah kabul etsin. Allah devletimize zeval vermesin efendim. Evet. Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine.